Trabzonspor dört oyuncuya imza attırmaya hazırlanıyor. Edinilen bilgiye göre Alanyaspor'dan Bakasetas ve Efecan, Tottenham'dan Danny Rose, Wolfsburg'dan Yunus Mallı'nın kulüpleriyle görüşmeler devam ediyor. Oyuncularla prensip anlaşmasına varıldı. Kulüpleriyle olan pürüzler giderildiği takdirde dört oyuncuya birden imza attırılacak. Bakasetas'ta gelen son dakika bilgisine göre üç buçuk milyon euro seviyelerinde bir rakamla Alanyaspor Kulübü ile prensipte anlaşmasının sağlandığı, Alanyaspor'un ayrıca Trabzonspor'dan kaleci talebinde bulunduğu bu ismin de Muhammed Taha Tepe olduğu öğrenildi. Transferin bugün içerisinde sonuçlanması planlanıyor. Medipol Başakşehir İdaresi Murat Yaman ve Trabzonspor antrenörü Egemen Korkmaz Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. T F F'den yapılan açıklamada Yaman ve Korkmaz'ın dün oynanan T F F Süper Kupa maçında saldırı gerekçesiyle P F D K'ya sevk edildiği belirtildi. İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü Teknik Direktör Okan Buruk ile yollarının ayrıldığını duyurdu. U E F A'dan Trabzonspor'a müjde. Trabzonspor Kulübü U E F A'nın hem Avrupa Kupalarından men hem de gelirlerin yüzde ellisine el konulmasına yaptığı itiraz kabul edildi. Bordo Mavili takımın kasasına bu itiraz sonucunda tam dört milyon euro girecek. Trabzonspor'da şanssız bir sakatlık yaşayan Abdülkadir Ömür için transferde yeni bir detay ortaya çıktı. T R T Spor muhabiri Barış Yurduseven canlı yayında aktardığı bilgide Abdülkadir Ömür'ün sakatlanmasaydı bir hafta içerisinde Chelsea'ye imzayı atacağını açıkladı. Barış Yurduseven yaptığı açıklamada Abdülkadir Ömür sakatlanmasaydı Chelsea'den gelen çok önemli bir teklif vardı ve anlaşma hemen hemen sağlanmıştı. Bir hafta içerisinde Chelsea'ye imzayı atıyordu. Oyuncu bazında her şey bitmişti. Trabzonspor bir pazarlığa girecekti ama oradan da zor dönülürdü. Verilen rakam yirmi milyon euroya yakındı. Trabzonspor bunu yukarı çekecekti. Bu transfer Chelsea'nin scout ekibinin transferiydi ifadelerine yer verdi.